Herkese yeniden merhaba. Bugün sizinle iki tane müthiş tarif paylaşacağım. Unsuz, şekersiz ve hatta vegan olan bu tariflerin ilki balkabağıyla yapacağım kurabiye. Orta boy butternut balkabağını fırına atıp 180 derecede 50 dakika pişiriyorum. Bu tarif için sadece ortadaki yarımı kullanacağım. Derin bir karıştırma kabına çabuk form alması için ince yulaf ezmesi ve kıtırlı doku vermesi için normal yulaf ezmesini koyuyorum. Malzemeyi bağlaması için omega 3, lif ve antioksidan deposu olan keten tohumu ve chia tohumunu ekliyorum. Mis kokusunu veren tarçını cömertçe ekliyorum. Kabaca doğradığım pekan cevizini ekliyorum. Dilerseniz fındık veya ceviz de kullanabilirsiniz. Yine cömertçe turna yemişi ekliyorum ama ekşi tat sevmiyorsanız incir veya gün kurusu kayısı da kullanabilirsiniz. Azıcık kabartma tozu ve yarım çay bardağı bitter çikolata ekliyorum. Organik keçi boynuzu özü ekliyorum. Keçi boynuzu pekmezi de kullanılabilir. En sevdiğim şeylerden biri olan tahini ekliyorum. Fırınlanmış yarım bal kabağını iyice sıyırmak suretiyle karışıma ekliyorum. Son olarak azıcık da deniz tuzu koydum ki tüm tatlar iyice belirginleşsin. İyice karıştırıyorum ama yoğurmuyorum. Böyle katı kıvamlı ve yapışkan bir hamur elde ediyorum. Tepsiye serdiğim yağlı kağıda aya büyüklüğündeki kurabiyeleri diziyorum. Şekilleri mükemmel olmak zorunda değil. 180 derecede 15 dakika pişiriyorum. Üstü kıtır, içi yumuşak kurabiyeleri çıkarıp fırın ızgarasında soğumaya bırakıyorum. Yani bu konuda mütevazı davranamayacağım, efsane kokuyor. Şimdi sıra geldi kurabiyeye eşlik edecek olan zerdeçal lattemize. Orta boy bir sos tavasında baharatlarımı birleştiriyorum. Zerdeçal, zencefil, zerdeçalın iyi emilebilmesi için karabiber, acı olmuyor merak etmeyin, tarçın, zerdeçal yağda çözündüğü için Hindistan cevizi yağı, tercihe bağlı bir tane karanfil koyuyorum. Ben badem sütü kullandım. Evde yapabilir veya hazır alabilirsiniz. Badem yerine yulaf veya soya sütü de kullanılabilir. Veya vegan olması önemli değilse yarım yağlı inek sütüyle de yapılabilir. En düşük ısıda ocağa alıyorum ve yavaşça karıştırıyorum. Kenarlardan hafifçe köpürmeye başladıktan 1 dakika sonra ocaktan alıp 2-3 dakika bekletiyorum ve servis ediyorum. Bu noktada isterseniz içine bir shot espresso da atabilirsiniz. Eviniz mis gibi kokacak ve vücudunuz bu kadar vitamin ve mineral için size minnettar olacak.
Tariflerimi denerseniz Instagram'dan beni taglemeyi unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.